tanımıyor. Bak tanımıyor cidden bak tanımıyor. Nere atlıyoruz ne yapıyoruz? İki kişi. Ben önceden çok oynadım ama şu an pek hatırlamıyorum. Bayağı uzun süre oldu. O yüzden seni takip ediyorum ben. Kafana göre takıl. Tamam. çalışıyor muydun okuyor musun? Öğrenciyim ben. Okullar tatil olunca tabi dedim ki bir oyuna girelim artık. Aynen lol falan oynuyordum da bunun... Lol derken? Legend var ya. Ben Mobile legend. <laughs> hı. <Ha. gülüyor> Mobility o bir Kızıl oyunla alakası. <laughs> Okuyor musun yoksa? Yok ben okumuyorum ya. Yaşım biraz büyük. Şuraya atlayalım mı nasıl? Fark etmez. ben snap oynayanı vardı. Orası güzeldi mesela. Tamam. malta power Neyse o zaman senin dediğin Yasnaya'ya gidelim. Ya da şuraya gidelim mi? Kambesse gidiyor. Fark etmez olur. Tamam. Aa bak bir şey diyeceğim burada AFK'lar var. Bunları öldürmek ister misin? Dur bunların yanına indireyim seni. AFK mi o ne? Yani e, bekle, bir silah bulacağız ve daha sonra bu paraşütle inenleri vuracağız. Yani şey, oyundan çıkmışlar. Bak orada iniyorlar gördün mü? He gördüm. Evet Biraz onları düşün. vuracağız, gideceğiz. Kaybetmemek için yerlerini... işaretleyeceğim. falan yok. Bir tane silah bul yeterli. Aha, gel, düş. gel ben sana veririm gel. Burada bir ihtimal işine yarayacak bir şey var gibi. Bu mini pompalı var. Bunu alabilirsin. Mini alabilirim. Evet gel bir tane de bu SKS var burada bunu da al. Adın Sevda mı yoksa Nikin mi böyle? Yok adım Sevda. Aa bak karşıdan adamlar var gördün mü? Tamam gördüm. Sen o silahı Bakın... bak. al. Bak şu silahı alman lazım. Hangisini? Önümde bak gel yanıma gelir misin? Bak işaretliyorum. Ahead. Geri gel arkana. Bir saniye. makine mi? AKM'yi diyorsun? Evet evet AKM'yi diyorum. Tamam. Bunlar öldü. İstersen gel bunlardan da bir şeyler alabilirsin. Tamamdır. Adamlar bayağı toplamış ya. Hı hı. Bak 3 kask var onu al. Ya şimdi işaretlediklerime gidelim. Belki hala duruyorlardır. Motor da var. Hadi. Nerelisin Sevda? Ben mi? Ben aslen Erzurumluyum. zorunluyum. Aa. Dadaşlar diyarı. <laughs> Sen? Antalyalıyım ben doğma büyüme. Yerler lootlanmış birazcık. Bence ee, gidelim ya. Nereye gidelim? Gezelim işte aşağıdaki yerler falan. Tamam. Bak buralar gezilmiş hep demek ki. Büyük bir ihtimalle. Birileri var. Arkamda Ne Muhteşemsin. Ölüyordun ama. Görmedim ki. Sonra <laughs> fark et. Oha bu adam bildiğin. Toplamış mı ne var ne yok? Aynen ya. Dürbün lazımdır sana buraya attım bak. Pardon. Ya ben de var alabilirsin. Yok yok var bende Biri daha geliyor. Bunu vursa da yanımda. Çabuk gelmen lazım. Bırak Can basmam gerekiyor. Bas. Yoksa ölürüm savaşıyoruz dikkat et. Tamamdır. Hadi vur şunları. Arkam, arkandakini ben görürsün. Sana güveniyorum. Bana gel, bana baksana. Üç galiba, üç kitleyen. Arkanda var. Arkandakini vursana şurada bak. Geliyor bize doğru. Arkanda bak dön arkanı solunda. Aynen. Burunu. Ana da gördüm. Dattıydı. Dikkat da. da et. Evet. Çok şükür He ölüyor. Galiba. Bölüm ne? Ne okuyorsun? Spor bilimleri. Bilmiyorum. <laughs> Spor bilimlerini mi bilmiyorsun? Evet. Mesela spor bilimlerinde ne oluyor ki? Beden eğitimi öğretmeni, antrenör, ha. yönetici. Ne bileyim ben ya, bilimleri deyince. E, az o yani ne <laughs> yapayım ben. Spor ben. bilimleri. Bakıyorum. Spor bilimleri dediğini anlamadım, geçmiştim aslında. <laughs> yani doğru. Şey şey önce duymadım biliyor musun? Bilmiyorum dedim, geçti yani. Neyi duymadın? Önce söylediğin zaman spor bilimlerini anlamadım. Ben de bilmiyorum dedim ha. geçtim anladın mı? Anladım hmm. Burada güzel lootlar var Her şeye gidelim mi? Olur gidelim. Şey alan geliyor ama dur bir dakika. Tamam. İyi e, zaten alan adamın... kesildi. <laughs> Sen ne iş yapıyorsun? Ben hobi, işim yok aslında. Hobi olarak bir şeyle ilgileniyorum. Youtube'la. E eh, nasıl sağlıyor? Youtube'la. Youtube'la mı? Aynen aynen. Youtube falan böyle o Video falan çekiyorum. Şaka herhalde. Valla. <laughs> Sen ciddi misin? <laughs> Aynen. Biliyor musun öyle izler misin ya da oyun? Oyun mu? Yok yani. Pek tercih etmiyorum ya. Genelde makyaj videoları falan filan değil mi? Şimdi yemeyelim birbirimizi. Yani. Makyaj, işte yemek. <laughs> evet. şeyler. Artık oyunu da izleyeceksin bence. <laughs> en azından beni. O kadar çok iyi oynayabiliyorsun demek ki o zaman. Ya iyi oynamaktan değil, tanıştık sonuçta insan tanıştığı birini bence izleyebilir. bir <laughs> e tamam izleyelim, sıkıntı yok ki şey. İsmini falan söylersin, YouTube kanalının adını. Tamam. Bakarım yani. İkinci bir telefonun varsa bakabilirsin. İkinci bir telefonum yok. <laughs> o zaman sonra bak. Öğrenci olduğumu unutma. Evet. Ama yedisin. Aynen. Kardeşin falan var Ama mı? Annem. var. <laughs> PUBG Mobile oynuyor mu? O şu an şu an sokakta. Yok ya. O sokaktan içeri girmiyor. Ha. Görevli mi öyle yoksa? <laughs> Genel olarak ha? mı? Hani görevli falan mı hani yasak da sokağa çıkması. Yok yani görevli. Dışarı çıkıyor arkadaş arkadaşlarıyla falan. Anladım. Serseri biraz. <laughs> sen oku boş ver. Serserilik yapsın da sen oku. Kapıyla ne derdim var? Merak ettim kırılıyor mu diye ya. Allah'ım şaka <laughs> Ama ya değişik yapmışlar ya. Sence kaç abonem vardır? Ha, sor, o soruyu sor. Gerçekten sor. Herkes o sorunun cevabını merak ediyordur mutlaka. Sor. sor. Yani aynen. Sor. Ya, geçimini sağlayabilecek kadar kazanıyor musun? Çok daha fazlasını kazanıyorum Allah'a şükür. Şaka. Evet. ya <laughs> Mesela 1000 izleniyor, 1 TL bin izleniyor 10 TL. 100.000 izleniyor 100 TL. Berbat bir şeymiş o zaman ya. Evet zor da. <laughs> Ama ben kazanıyorum her gün video atıyorum böyle. Bir ayda 10 lira falan birikiyor ağzı. <laughs> bir ayda 10 lirayla geçimi sağlayabiliyorsun. Evet. Ya önemli olan bu değil hani parayla değil hani severek yapıyorsun seni sevenler var video bekleyenler var bir kişi de olsa video bekliyor senden acaba işte mezarcı abim video atar mı diye <laughs> yani. Oturuyor yemek yiyor mesela, yemek yerken beni açıyor izliyor, yorum atıyor. Can abi nasılsın diyor. Güzel bir Vallahi şey değil mi yani? yani? Bir yerlerde oyun yani oynuyorsun farklı. ve seni seven farklı ama hiç görmediğin tanımadığın birileri var. Ve seni seviyor. <laughs> yani güzel bir şey değil mi <laughs> Evet. Sen de severek yapıyorsun zaten. Tabii ki de. Bazı böyle sinir bozucu insanlar oluyor ama. Her yerde geri zekalılar var. Evet. Varsa merak ettiğin soru sor yakalamışken bir daha beni bulamazsın. Zor. Yok yani merak ettiğimi öğrendim. <laughs> Ama zor değil mi yani? Düşünsene 1 2 3 derken 100.000 abone olacağım da 100.000 hani bin, 100 bin video izlenecek de 100 lira kazanacaksın yani. Biraz zor değil mi? Fazlasıyla yani evet. takipçi kazanman lazım bayağı. Evet. Ama dedim ki hani bunu, yani parayı kazanayım diyerek girenler asla devam edemiyor. Çünkü uzun bir süreç var. Severek yapman lazım, isteyerek. Ya yani garip şu ama Gerçekten sabır işi. Evet. Mesela şu an ben canlı yayındayım bu arada. Mesela canlı şu an benim video yayınımı görüyorlar, sen de muhabbetimi görüyorlar. Her şeyi duyuyorlar. <laughs> o da iyiymiş. Büyük ihtimalle sana arkadaşlık isteği atacaklardır. Kabul etme. Problem çıkartabilirler. Ya da kabul et sen bilirsin. Yok yok gerek yok ya. Teşekkür ederim bu arada söylediğiniz. Tamam. Sormam istediğiniz sorular varsa sorarım. Abartmadan. Ben e, bu... evlere girdim bu arada. Hı hmm, geldim yani. Tabii. Karanlık oldu zaten. Evet. Ya, arkadaşlar. Ve gözlük falan bende hiç yok. 800 bin abone olduğunu söyle. Tam söyledim hadi. Bu arada kaç abonem var biliyor musun? Hayır. Tam bir net hadi bilebil canlı. Ee, bu oyunu çok oynuyorlar aslında ve çoğu hani çocuk kesim, e, genç falan da var da yani en aşağı 20 bin falan diye düşünüyorum. 20 bin üf. Vardır. Evet. Vardır ya. Var var. Şu an canlı yayını izleyen onunla yakındır yani o saydı söylediğine. Yani. Anladım. Bence anlamadım. O zaman kazanırsak dans edelim. <gülüyor> <gülüyor> olur olur. Kazanırız. Kazanmak bu oyundaki en kolay şey. Ya bazen şey var ya bu... Siz ne diyorsunuz tam olarak? Pusucu, camper, yılan. Ya bunlar böyle hile. hani... <laughs> hile. Ha, hile aynen. Ha. Hileyle girip kazananlar çok var. Ben adama sıkıyordum mesela ölmüyordu. <laughs> Aa. Çok olmuştum gerçekten. Vallahi bizde... Bileleri de ölüm ya. Herkes ölüm var. Gözlük falan bulamadın değil mi? He, evet, galiba bende yok. Ölmesin diye yakınında geziyorum arkadaşlar. Ölmesin diye. Çünkü ölürse bir anlamı kalmaz. Ben şu an canlı yayında 20 bin kişi izliyor. Ay ne yapayım? <laughs> bence selam yollayabilirsin. Daha ne diyeyim ya? Selam yolla onlara bence. <laughs> Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Allah ya. Bugün mezarcı ile oynamaktan keyif aldım. Bakalım artık. arkadaşlık yardımcı oluyor bu arada. Gerçekten. Teşekkür <laughs> ederim. Başarılarının devamını diliyorum ve onu izlemekte devam edin arkadaşlar. Teşekkür ederim. <laughs> Memnun oldum. <laughs> çok güzel. Bu arada ben hep kanalımıza hoş geldiniz diyorum ha. Ben de öyle dedim. Kanalımıza hoş geldin dedin. Herkes... Yani ne bileyim. Hep öyle söylüyorlar ya. Yok. Kanalıma hoş geldin. Yani herkes kanalıma diyor. Ben kanalımıza. Aynen. Yani gir bak. Yani 300 videom var. Hepsinde de aynısını söylemişimdir. Tamam bakacağım. Bu arada 800 bin abonem var. 800 bin. Hı hı. Güzel rakam. Gerçekten iyi. Yani dedim ya yani 20 bin kişi şu an izliyor seni ya. Koş. Alan alan geliyor. Koş. Tamam. Ola... iyi olur. <laughs> bu 22 kişi o canlı yayın muhabbetini hala anlamadı. Ciddiyim bak. Cidden anlamadı ya. Çok anlamıyor bu taraftan arkadaşlar. Bilmiyor. Can bence egoist olmuş. Saçmalamayın kankam ne alaka. Ana. Oğlum siz söyle ben söylüyorum. süredir oynuyorsun? Tam tamına iki buçuk yılı geçti. Vaa. Evet uzun bir süreç. Sana var ya bir sürü istek gelecek Sevda valla. işin çok zor. Arkadaşlar göndermeyin. Hmm. <laughs> Teşekkür ederim. Gerek yok. Şu an göndermediler. Çok iyi çocuklar vardır arasında ama. Mesela ben küfür etmiyorum ya. izleyiciler de böyle şey. Uysal, iyimser. Evet ya burada çok fazla küfür ediyorlar. Yani ben o Gerçekten o konuda çok iğrenç buluyorum. Yani tanımıyorsun, etmiyorsun. Orada bir küfür ediyor, seni takip etmediği için küfür ediyor, bilmem ne. Değil yani mi? çok salak bir şey. Benim izleyiciler öyle değildir, onlardan eklersen problem yaşatmazlar sana. Hem iyi oyuncular var arasında. Ama sen yine de dikkatli ol. Sonuçta bir kızsın yani. Ben erkeğim diye bana bir şey demiyor olabilirler. Bence de. Yok yok, gerek yok. Böyle iyi mi? Bence dayanamayı bir iki üç kişi kabul edeceksin. ben de buraya yazıyorum. Ya tamam kabul edersen tamam sana yazsınlar. Tamam. Ben öyle şey değil mi ya? Ay herkes eklesin falan kafasında. Yok, yok, diyorum ondan değil. Eee Az önce bir araba gitti bu arada. Hatta ha. ağacın orada bir evet. At galiba. Fark ettim ben de şey yapmadım sana söylemedim. Uzak gitti. Evet. Hmm. Sence arabaya gidelim mi yoksa? Iıı ee, istersen karşıdaki eve gidelim İnan hadi bak. Zaten alan geliyor hmm. Çıkış sesleri gerçekten çok güzel Hıhı bu tek gece gündüz modunda var yani Bu oyuna bir daha denk gelemeyebilirsin. yani ben ayda bir denk geliyorum Hadi ya. Sağ altta tabi gündüz gece yazıyor. Daha da var? Ben hala görmedim. Evet şu an. Tam karşımızdaki evdeler bu arada. Çok dikkat etmen lazım. Eve gitsene sen. Yapma yapma, kalka, yapma. Ölürüm ya. <laughs> Aa, Öldüm senin ben. arkanda biri var bu arada. Gel bana doğru. Sana doğru mu? Şu eve girmen lazım, eve koş sen. harika. Bu kaç kişi var sen biliyor musun? Ben bilmiyorum. Bu evin bu evin buraya sakın gelme. Gel burası bitti. Sen rahat oyna gel gel. Ben gerçekten böyle durduğuma sakin durduğuma çok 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 üst düzey oynuyorum. Ha, yani ölmeyiz yani. Etmem. Şu an onu gerçekten fark ettim. Hı -hı. Deep <laughs> ölmek. 啊，着急干，就跑 Galiba ölü bir mezarcı var artık. Gördüm onu. Hadi canım. Eve gelsene istersen tabii. Ölecek misin gibi hissediyorum bence bu tarafa doğru gel. Hmm. <laughs> de yanılıyorsun ama. <laughs> Geliyorum adam. Umarım öyle. Egoist gibi konuşuyor olabilir Kusura bakma. Sadece sana güven vermek için. Çok uzaklaşma istersen. <laughs> Bak şu tepedeler diyecektim ki. Sana değil değil mi? 177 metre falan var. Tamam, orada adamlar. Tamam, ben seni bekliyorum o zaman. Tamam, orada kalabilirsin. Açını iyisin. Aynen. Dans etmeye hazır ol. Tamam, hadi bakalım. <laughs> Nemo diye birini öldürdü. İkisi kaldı. Aha kazandık. Ha. Neredesin sen? Ben seni arıyorum ama. Bir dakika ha. neredesin? Evet buradayım. Dans edebilirsin <laughs> şu an. Geldim yanına. Hadi gel dans edelim. Bir dakika dur. Bomba falan da atalım. Tamam. <laughs> Dans etmen lazım şu an. Ben bir alkış bir dakika. Dans edebilirsin son 13 saniyemiz kaldı. Neden dans ediyorsun? Dans emojisi yok Çünkü, mu? Çünkü aynen şu an onu fark ettim. Ah. Bu arada gerçekten tebrik ederim. Ya ben tebrik ederim seni güzel oldu. Eline sağlık. Ha.